Hanımlar beyler selamlar, ben Serkan. Top Nautilus oynuyoruz. Karşımızda Sion. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Bayağı tanki gitmeyi düşünüyorum ama AP de yapabilir miyim diye bakındım az önce. Bakalım ne olacak, tanki gidebilirim ya. Hayret, Sion bir şey gelmiyor. Karşı jungle Jarvan. Şöyle bana of maksimum MP'ye vuruyor, shield'i çok gıcık ya. Shield'imizi açalım. Güzel. Şöyle yaklaştıkça E'yi vurayım. Nasıl kaçırdım onu ya? O da kaçırdı. Gelecek maksimum MP'den patlasın shield'i diye bekliyorum. Elim ağır inmiyor. Bir ağırlık var elimde ya. İndiremiyorum rahat rahat. Ne olabilir acaba? Hakim Bey. Çat çat. Allah canını almasın ya. Onu kaçıracağına öl daha iyi ya. Bu kadar olmaz ya. Çok hasar yedim. Çok hasar yedim, hala da yiyorum. Şimdi o biraz içsin ya. Ben itmeyeyim. İşte geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmişler olsun. Ward'ın da olmasını bekledim. Dolmadı. Üzdü beni. Bekleyeceğim. Şuraya ward açacağım. Bak bak bak. Jarvan burada. Yaratığımızı kesiyor. 16'ya 13.
First blood.
Ya mana ile başlamak kötü fikir ama olsun. Bilmiyorum, Warwick gelirse flash'ı var. Abi bu kadar sakin oynayan bir Sion. Vallahi helal olsun. Ulan ne vurdu be. Rica etsem onlar ölmese teşekkür ederim. Şöyle alayım ben.
An enemy has been slain.
Shield'e vereceğim. Full dayanıklılık. Gönül isterdi ki E'yi fullleyeyim. Tak. Güzel vuruyoruz. Tak. Grasp of Undying iki defa tetiklenmiş, kullanmış. Yuh! Öldüm Hakim Bey, bu nedir ya? Abi sen ne yapıyorsun ya? Kim tank ya? Böyle bir dünya yok. Vallahi yok, billahi yok. Neyse ittirsin bana da.
Allah'tan last hit yapmada yani 31-29. İki tane öne geçtik hatta. Base'e döndüyse de ben kalayım, TP ile halledeceğiz durumu. Ne diyorsunuz ya? Şuradan Q'la çekip kuleye vurdurup.
You have been slain.
Ulan kule hedefini niye değiştirdin? Flash da geldi. Flash da gelen flash da gider. İttirelim biraz ya. Yapacak bir şey yok. Hatta bir parti daha bile ittirebilirim yani. Allah Allah.
An enemy has been slain.
Sakın. Sakın. Ya hayvan ya. Sana sakın dedim ama dinletemedim. Çok şey minyon kaçırdım ya. İt abi. İt abi bana doğru. Şahanesin. Ben bunları burada tutarım. Hatta birazını öldürürüm. Shield'imi seveyim. Tak sana bir oto. Tak sana bir oto. Sana bir oto. Hadi be. Yeter de. Güzel, iyi kasıyoruz. Şuradan al bak, çektin hemen. Hemen çektin, hemen hemen. Şuradan çekeyim. Ah, Q yok ya. Q olsa buradan çekeyim. Bir yerden çekeyim artık da.
An ally has been slain.
Ay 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 ay. Aa, Warwick değişik bir build yapıyor. Mu? Hayır. Güzel. Bunu aldık. O yine oraya saklanmıştır.
Killing spree.
Bak bir Q'la temizliyor ya. Yuh.
Ally has been slain.
Shield patlamasın yanımda ya. Hasara bak. Neyse hepsini alırız ya. Bitti mi item acaba? Ha, bitmemiş, bitecek. Ne ara geldin lan? TP mi oldun ha? İyi tamam. Çok güzel. İt onları abi. Aynen arabalıyı bana gönder. Gönder arabalıyı bana.
Your turret has been destroyed.
Hop Armor Magic Resist buff'ı geldi. Bot geldi. Bir anda her şey geldi. Dakika 12. Hadi be, elim inmedi ya. Hadi Q'ya verelim ya. Yalandan mı gidelim? Nasıl yetişiyor ya? Hayır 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 hayır. Ya Grasp'ı tetiklendi.
Rampage. Double kill.
Helal.
An enemy has been slain.
Jarvan da öldü. Q'la çekince aslında onun şeyini durdurabilirim ama.
Hear the screams.
Allah canını almasın seni ya. Vallahi yıldım ya. Şu hataları niye yapıyorum ben ya? Ne diyorsun abi, gel. Gel bekliyorum gel. Benim teleportum var.
Öldük mü? Şimdi çekmem lazımdı. Çekemedim. Ne diyorsun?
The din of the dying.
Lan.
You have slain an enemy.
<laughs> Flash'ı boşa atmış bile olabilirim. Abi yani senden büyük tank yok mu ya? Allah Allah. Niye böyle düşündün sen? Tak. Tak. Hadi geçmiş olsun. Jarvan buradaysa ittiririm hatta.
An ally has been slain.
Orada. Gel oğlum. 157 60 60. Gel oğlum. Burayı da ittiririz. 4 saniye. Şeyini harcadı diye biliyorum. TP'sini harcamadıysa geçmiş olsun Serkan. Elim inmiyordu yine. Kule öldü öldü. Kule kalmadı.
Your turret has been destroyed. Enemy killing spree.
Adamlar içimden geçti. Ben oraya vardı dikmedim.
Shut down.
Dikecektim. Dikmedim. Mallık ettik.
Dominating.
Quake and die.
Shut down. Shut down.
İyi mi kötü mü bilemedim.
Do you hear them calling? Lost and forgotten.
Öf, 4000 can geldi. Daha bir defa şey olmuş ha. 800 alt veriyor ama. Bu 200 alt veriyor. Aa bu nedir ya? Boş versene direkt ona gidilir ya.
An enemy has been slain.
Yaptı mı şeyi? Abi bu nedir ya? Ne abi o itemlar?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Allah Allah, güzel de oynadım lan. Enteresan. Ay Allah'ım, nedir bu minyon
The endless.
beceriksizliği ya. Teleport olur herhalde.
Your team has destroyed a turret.
Ulan duvar var orada.
Shut down.
Siz buraya bakın.
Darkness.
Başlatsana abi.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Hadi.
You have slain an enemy.
İnmiz inmiz yakaladım vallahi.
An ally has been slain.
Yok mu bir yardım?
Shut down. You have slain an enemy.
Alırım anahtarını Michael. Güzel shield geliyor.
Echoes from the deep.
Killing spree. An enemy has been slain.
Abi dikkat.
Yani blue buff demek istiyorsun kısaca. Nasıl görünüyorum ben ya? Ah be, alamadık ya. Şöyle önde bekleyelim.
An enemy has been slain.
Şurada tutayım ben onu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Hayret bir şey. Nereye attı da yakaladı ya. Hadi be.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Killing spree.
Hadi be.
Shut down. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Shut down.
Shut down. An enemy has been slain. Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill. Ace. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Ace.
Beğenip abone olmayı unutmuyorsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Sessiz.